Arkadaşlar herkese merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Bugün yanımda sevgili köpeğimiz Cemşit var. Cemşit, oğlum bu ne? Bu ne? Bunların hepsi salya. Bu ne? Bunlar ne demek? Bunlar ne bunlar? Bunlar ne? Bunlar ne? Sen böyle böyle misin? Sen deli deli misin? Sen kimsin? Sen nesin böyle? Sen böyle böyle misin? Böyle böyle misin? Koca kafa mısın? Bu ne? Salya, salyasına biliyorum salyasına. Cemşit, oğlum. Şişt, koca kafa. Senin amacın ne amacın? <laughs> Senin amacın ne? Merhaba dayı. Arkadaşlar burası sokak. Bunun adı Cemşit. Cemşit kameraya el salla bak. Ne diyorsun öyle? Ne diyorsun? Allah. Arkadaşlar yurdumu alçaklara uğratmayın sakın. Siper edin gövdenizi dursun bu hayasızca. Aha Cemşit gitti. Cemşit gitti, yayın bitti. Merhaba. Gel, gel oğlum, gel. Gel, gel tosunum gel. Boş ver onları gel. Gel, otur buraya. Otur, otur oğlum. Tamam, otur.
Köpek çok tatlı, Kadir'i çok sevdi.
Otur. Aferin. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın adı Cemşit. Ne yapıyorsun? Sen böyle böyle misin? Sen böyle böyle misin? Sen böyle böyle misin? Sen ne yapıyorsun burada? Sen burada ne yapıyorsun? Sen oturuyor musun? Sen kaplan mısın? Koca kafa mısın? Sen böyle Gel koy böyle. <laughs> Tamam oğlum, tamam. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi hemen ne yapıyoruz? Yayını kesiyoruz çünkü bu köpek aç. Bizi yer vallahi. <laughs> Yer yer. Arkadaşlar merhaba. Benim adım Abdülkadir Ocak. Sizleri çok seviyorum. Üzücü olaylarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bizler bir umuttur yaşamak ama savaşarak diyerek bir mücadele içerisinde sokak çocuklarını topluma kazandırmaya yönelik bir takım sosyal farkındalık projeleri üzerinde çalışmalar yürütüyoruz. Kesinlikle maddi bir gücümüz olmadan, manevi bir gücümüz olmadan tamamen hakkın ve Allah'ın yani Rabbin huzurunda alnımız ak, başımız dik bir şekilde yürüyoruz arkadaşlar. Şimdi sokaklarda benim rahatsız olduğum bir takım değişiklikler var. Yani 5 metrede bir, 10 metrede bir dilenciler Allah, Peygamber, Muhammed, din, iman, kitap diyerek insanların duygusunu sömüren dilenci vakaları arttı.
Ülkemizde mülteci olarak gelip gayrimeşru koşturanların sayısı arttı. Sokakta uyuşturucu kullanan 18 yaşının altındaki çocukların sayısı arttı. Çocuk istismarı vakaları arttı. Çocuk gelin vakaları arttı. Tamamen sosyal olarak toplumun güvenliğini tehdit eden unsurların sayısı arttı. Asayiş adı altında işlenen suçlar arttı. Bu kadar görmezden gelinerek sokağın böyle hiyerarşik bir yapı, aynı zamanda da jargonunun giderek tehlikeleşmeye başladığı bir yapı sizleri rahatsız etmiyor mu? Siyasi platformlar, toplum kuruluşları, yani tarikatlar ya da cemaatler, bir şekilde TV kuruluşları, bir şekilde medyatik organlar, bir şekilde sosyal medya kullanan insanlar, sokağa niye sahip çıkmıyorsunuz? Bizler burada bağırıyoruz. Yanlış anlaşılmasın, argo bir kelime kullanacağım, özür dileyerek sizi tenzih ediyorum. Eşek gibi anırıyoruz. Diyoruz ki sokak çocuklarına, sokağa sahip çıkın. Nüfus 400 binlerin üstüne çıkmışken giderek hızlı bir şekilde böyle astronomik yani rakamlarla artmışken bu kadar saçma bir şekilde görmezden gelinmesi beni rahatsız ediyor. Yani burada bir gasp, bir uyuşturucu ticareti ya da bir çocuk istismarı vakası gerçekleştiği zaman rahatsız olmayacak mısınız? Yani bir şekilde eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz, babanız, anneniz bankadan para çekerken kapkaça uğradığında, gaspa uğradığında rahatsız olmayacak mısınız? Bakın arkadaşlar, bir milletin ıslahı kötülerin imhası ile değil, bir neslin eğitim ve terbiyesiyle belli olur. Bu çocukları kurtaralım. Genç beyinlerimizi kurtaralım. Uyuşturucuyla mücadele timlerine, genel emniyet birimleri çerçevesinde AT yani alan taraması yapıp güvenlik açısında tehdit oluşturabilecek unsurların ortadan kalkmasını sağlayan emniyet birimlerine, aynı zamanda siyasi platformlara sesleniyorum. Taksim hiç iç açıcı değil. Fatih bölgesi hiç iç açıcı değil. Maalesef buralar fix bir şekilde giderek daha da karamsarlaşıyor, daha da karanlıklaşıyor. Yani biz tamamıyla sizlere bir şeyler aksetmeye çalışırken aslında gerçeklerle, gerçek görüntülerle aksetmeye çalışıyoruz. Ve sizlere söylüyorum, günün birinde sokağın nüfusu 1 milyonun 2 milyonun üstüne çıktığında, bu ülke Hindistan gibi olduğunda, şu anda beni izleyen insanlar benim ne kadar haklı olduğumu o zaman anlayacak arkadaşlar. Sokağa sahip çıkın, sokaklardaki insanlara sahip çıkın, ülkenize sahip çıkın. Yoksa maalesef iş işten geçmiş olacak arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Esen kalın.